Evet, izliyorum ama bir tuhaflık var. Sanki görüntü atlıyor gibi.
Görüntüleri bize gönderebilir misin? İnceleyelim.
Tamam, gönderirim ama dikkatli ol. Emin olmadan yayınlama sakın.
Bana güvenmiyor musun?
Elbette güveniyorum. Aslında bir dakika, ben bunun gerçek olup olmadığını öğrenebilirim.
Tamam, sen bana görüntüleri gönder. Araştırmaya devam et.
Anlaştık.
Aa, Bahar, ne oldu sana?
O da bizimleydi saldırı olan düğünde.
Ama merak etme, iyiyim.
Ay hay Allah ya. Ya ben de orada tam ne oldu onu öğrenmeye çalışıyorum.
Anlattık ya. Anlamıyor musun?
Ben gazeteciyim, öyle her şeye inanmam.
Hmm.
Aa, ayrıca bu arada senin o arkadaşının telefon numarası lazım bana ya. Verebilir misin?
Hayır.
Neden?
Hoşlanmıyorum senden.
Lütfen.
Ya versene ya, niye inat ediyorsun?
Cep telefonu olmaz ama.
Tamam, fark etmez.
Yaz.
Tam söyle.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın. Ha, günaydın. Buyurun birlikte oturalım. Tanıştırayım Eylem. Merhaba, ben Nazlı.
Eylem.
Güler. Olur. Tamam.
Bu sabah yabancı haber ajansının tamamen kurgulanmış görüntüleri kullanarak gerçek dışı yaptığı haber herkese şok etkisi yarattı sayın seyirciler. Yapılan haberde silahlı kuvvetlerin Karabayır'da bir eve saldırdığı ve bu saldırı sonucu birçok kişinin hayatını kaybettiği iddia edilirken Mehmetçiğe iftira atılıyor.
bunlar ya?
Yabancı ajans muhabiri Eylem Merciye'nin yaptığı bu haberle ilgili olarak resmi makamlar henüz bir açıklama yapmadı. Bilindiği gibi dün yapılan hain saldırıda birçok kişi hayatını kaybetti, onlarcası da yaralandı. Haberi geçen ajans muhabiri Eylem Merciye'nin ise bu haberi neden yaptığıyla ilgili henüz bir bilgi yok.
Lan bu o gazeteci kız işte.
Bir dakika ya. Sen nereden tanıyorsun bunu?
Oğlum bu kız örgütle görüşüyor.
Ne?
Oğlum kız örgütle görüşüyor diyorum sana.
Lan böyle şey olur mu ya? Alenen iftira bu. Sahtekarlar. Amına kodumun ibneleri. Anca masa başı oyunları.
Kabahat bizde beyler. Gidip düzlemiyoruz bunları. Niye değiştiriyorsun ya?
Fransız kanalını bulacağım.
Ne oluyor ya? Maç mı var?
Gelin komutanım gelin. Gelin de rezaleti görün.
Ne yazıyor altta?
Nous a envoyé nous montre ce que cet acte avait fait.
Türk askeri katliam yaptı.
Yavuz Üsteğmen'im, Erdem Yarbayım sizi ve Zafer Üsteğmen'im çağırıyor.
Ben soracağım o kıza. Bir de aradı beni.
Nasıl yaparsın böyle bir haberi ya?
Yazıklar olsun.
Bakın bir yanlış anlaşılma var. Bu haberi ben yapmadım.
Sen orada mıydın?
Evet oradaydım ama ben yapmadım.
Yapmışsın işte.
Benim orada az kalsın annem babam ölüyordu be.
Bana bak, ben oradaydım. Ne olup bittiğini gördüm. yirmi yıldır asker işiyim. Bu ülkenin insanları için kaç tanesi canını verdi? Kaç tane arkadaşım dul kaldı biliyor musun? Çoğunun çocukları babalarını resimlerinden tanıyor.
Bakın bir yanlış anlaşılma.
Bu insanlar hayatlarından, eşlerinden, çocuklarından vazgeçip ömürlerini adıyorlar. Sonra gazetecinin biri bilip bilmeden iftira atıyor. Hiç mi vicdanı sızlamadı?
Benim babam oraya düğüne davetliydi. Sırf gönülleri olsun diye. Sırf kendilerini yalnız hissetmesinler diye.
Ya ben yapmadım diyorum.
Güler Hanım, sakin olun. Belli ki bir yanlış anlaşılma var.
Bir yanlış anlaşılma falan yok. Yazıklar olsun sana.